Bırak şu telefonu da video çekelim. Şimdi arkadaşlar bugün Sürahi'nin doğum günü. Ama Sürahi'nin bundan haberi bile yok. Şu an Sürahi yanında değil arkadaşlar. Şu an Sürahi'ye bakarsanız evin hiçbir yerinde yok. Yani gösterebilirim bu tarafta. Bir dakika şöyle gelin gelin. Bakın yok. Tamamen her yerin boşaldığını bu sürahinin kopyasının oyuncağı. Mesela bu konuşamıyor. Bakın. Bakın ayakları falan oynuyor. İstediğim gibi şöyle tutabiliyorum. Şimdi ben bunun üstüne oturacağım. Ve planladığımız her şeyi anlatacağım şimdi size. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben böyle işlemler yapıyorum. Sürahiye falan veriyorum. Böyle işlemler veriyorum. Böyle şey falan. Böyle şeyler varmış. Bunlar ne ya? Bu pastane. Ne alaka? Burada şeylerini yapmıştı. Buradakileri sildim çok kötü. Böyle şeyler falan yazdım. Güzel oldu bence bu. Sürahiye sorduğum sorular bunlardı. Çünkü bu kadar sınav konusu bize göre kafasını bastırıyor. Zaten bir tane işlem yaptı. Yani çocuk her zaman bir işlem yapıyor. Durmadan işlem yapıyor. Şimdi ben Sürahi'ye işlem hazırlayacağım. Doğum gününü unuttuğumu söyleyeceğim. Bugün doğum günün olmadığını ve yarın doğum günü bir dokuz yüz milyon beş yüz ay olduğunu daha ve bunların bir yıl, bir yıl daha olduğunu söyleyeceğim. Ve Sürahi de tabii ki buna inanacak. Ve şimdi Sürahi'ye sınav hazırlayacağım. As ama o sınavı şimdi kapatıyorum. Sürahi'nin sınavı hazır. Sürahi'nin sınavı on artı on kırk. Sürahi geldi. Kapıyı açıp gel. Hadi dakika, Sürahi gelmemiş daha. Şimdi bir göstereyim böyle. Sürahi geldi, bir dakika. Hoş geldin oğlum. Hoş bulduk anne. Bak sana sınav hazırladım. Hadi yap. Sürahi de geldiğine göre biz nasıl yaptığına bakalım. Ama sürahinin eli oynamıyor ki. Sürahi yapsın, biz de o arada konuşalım arkadaşlar. Al eline kalemini de. Dur. Oğlum.
Hadi bakalım. Sürahi şimdi kontrol ederken biz de şuradan sürahi izleyelim. Nasıl göstereceğim ki sürahi? Sürahi şöyle otursan bebeğim. Sürahi burada. Kağıt da burada. Yani aralarında ne kadar boşluk var görebiliyorsunuz. Hadi sürahi başla oğlum. Şimdi sürahi beklerken arkadaşlar sürahi yapmasını bekliyoruz. O sırada da sürahinin doğum gününün kaç gün kaldığını söyleyelim. Sürahinin doğum gününe tam tamına dokuz yüz gün kaldı. Yani bu demek anlamına geliyor ki daha çok var. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Sürahi'nin doğum günü çok uzun bir zaman önceden doğmuştu. Yani Sürahi'nin buna göre tabii ki bugün yirmi iki Kasım değil. Daha yirmi iki Kasım'a çok var. Ve şu an Sürahi çok üzgün. Bugün arkadaşlar tarafından zorbalanmış. Ve bu üzücü olayda Sürahi'nin böyle yaptığı ödevleri de. Sürahi bitirdin mi artık? Bakayım. on artı on yirmi doğru. kırk artı kırk seksen doğru. doksan artı doksan yüz seksen tamam doğru. yüz artı yüz iki yüz doğru. on artı doksan yüz doğru. yüz artı iki yüz üç yüz doğru. seksen artı yirmi doksan yüz, evet doksan yüz. Demek ki bütün hepsi doğru. Doğru. Hep. Şimdi yazı ödevi var Sürahi. Sürahi yazı ödevini yazarken ben de kapatayım diyor iki dakika. Arkadaşlar biz yarısını bitirdik. Biraz sürahi yoruldu. Bakalım sürahi neler yazmış. Bir dakika. Görüyor musunuz? Sara. Sara ile babası doksan dokuz gece oyununa girdi. Gece Sara uyuyamadı. Niye mi? Çünkü korkuyordu. Gece bir geyik gelip onu yerse Sara, eyvah ayak sesleri var. Baba. Babası, ne oluyor kızım?
Sara, babacığım geyik geldi. Geyik. Bu kadar yazdık arkadaşlar. Şimdi devamını getireceğiz. Bir, bir dakika falan doldu yani onun. Arkadaşlar bitirdik biz yazıyı. Şöyle bakın, tam tamına üç sayfa bitirdim. Hadi bakalım okuyalım. Sara. Sara ile babası doksan dokuz gece oyununa girdi. Gece Sara uyuyamadı. Niye mi? Çünkü korkuyordu. Gece bir geyik gelip onu yerse eyvah babacığım ayak sesleri geliyor. Geyik sesleri var. Baba! Baba. Babası ne oluyor kızım? Ba Sara babacığım geyik var geyik. Babası kızım o bendim. <laughs> Sara ya baba yanımda yatsan olur mu? Demiş. Babası olmaz kızım. Kızla babası yatmaz. Günahtır kızım. Sara tamam o zaman babacığım. Oysa ki Sara uy oyuna girdi. Gece gözüne uyku girmedi. Evet arkadaşlar, bugünkü günden bu kadar olsun. Part ikide görüşmek üzere.